Yeşil mutabakata aykırı yapılar yerine burada hem kültürümüzü yaşatan hem de yeşil binalarla mutlu çalışanların topluluğunu hep birlikte inşa etmiş olacağız.
Yalova Makine İhtisas O S B'de Arı Döküm firmasının üretim tesisinin temel atma töreni protokolün katılımıyla gerçekleştirildi. Törene Vali Muammer Erol, AK Parti Yalova Milletvekili Meliha Akyol ve AK Parti Çankırı Milletvekili başta olmak üzere protokol üyeleri katıldı. Tören öncesi konuşma yapan Arı Döküm firmasının Genel Müdürü Özgür Karakuş, "Bizim hedefimiz fabrikamıza teknolojik yatırımlar yapmak ve istihdam sağlamak" dedi.
Burada bizim hedefimiz fabrikamızda teknolojik yatırımlar yapmak, yeni istihdam sağlamaktır. Ürünlerimizin yüzde doksan beşini ihraç etmekteyiz. Ar Ge yapıyoruz. Ekibimde güveniyor. Çok daha iyi şeyler başaracağımıza inanıyorum.
Ardından konuşan Yalova Makine İhtisas O S B Yönetim Kurulu Başkanı Direnç Özdemir, Eylül ayında test ve kalibrasyon merkezinin temelinin atılacağı bilgisini verdi.
Gerek tersaneler bölgesine ve gerekse milli projemiz olan TOGG'a da hizmet verecek nitelikte bir test ve kalibrasyon merkezinin temellerini inşallah Eylül ayında hep birlikte atıyor olacağız.
Özdemir, "Biz burada bir fabrika topluluğu inşa etmiyoruz. Biz burada üniversite, kamu, sanayi işbirliği ekosistemi inşa ediyoruz" dedi.
Yine Ekim ayında da Yalova Üniversitemizin mühendislik kampüsümüzün inşallah hep birlikte temellerini atıyor olacağız. Hep söylemeye çalışıyoruz. Biz burada bir fabrika topluluğu inşa etmiyoruz. Biz burada bir üniversite, kamu, sanayi işbirliği ekosistemini inşa ediyoruz.
Yalova İl Müftüsü İlyas Yılmaztürk'ün dua okumasının ardından protokol üyeleri hep birlikte butona basarak temel atımının startını verdi.
Hayırlısıyla.